Evet arkadaşlar, İzmir'de beklenen yağış geliyor. Yani hem İzmir'de hem de rüzgara bakın. Çok fena fırtına çıktı. Ben şöyle oturayım da size öyle çekeyim, yoksa uçacağız. Şöyle. Tamam, neyse gidelim. Çok kötü hasta olacağız. Aman aman aman. Çok fena hasta olacağız. Çok fena rüzgar çıktı arkadaşlar. Bu demek oluyor ki çok fena bir rüzgar, yağış geliyor. Yes. O yağış başlayınca size video çekerim. Görüşürüz.